Arkadaşlar merhaba. Herkes transferi konuşuyor. Tabii ki deprem olayından sonra transfer askıya alınmıştı. Futbol Federasyonu 5 Mart'tan sonra transferi tekrar 5 Mart'a kadar uzattı. Burada önemli olan takımların transfer yapabilme şansları, işte deprem bölgesindeki takımların transfer yapma durumu olmamıştı. Oradaki futbolcular boşta kalmıştı. Şimdi 5 Mart'a kadar transfer var. Beşiktaş'ta transfer çalışmaları devam ediyor. Önemli oyuncular geldi. Aboubakar geldi, Amir geldi, Onur Bulut geldi. İşte Beşiktaş'ın kadrosunu geliştirmek için teknik direktör Şenol Güneş bazı listedeki isimler verdi ve Şenol Güneş bazı oyuncularla da yollarının ayrılmasını istedi. Beşiktaş'ta büyük bir değişim yaşanıyor. Çünkü önemli olan gelecek sezona hazır bir kadroyla yer almak. Tabii burada yönetimin çalışmaları var. Yönetim bir yandan finansal birlikteliği, finansal durumu düzeltmek, bir yandan da transferleri yapmak istiyor. Burada önemli çalışmalar var. Şu anda Beşiktaş yönetimi golcü arıyor. Golcü arıyor derken kimi arıyor? Tabii öncelikle hedef Karagümrüklü Borini'ydi. Ancak Borini transferinde Borini Fenerbahçe ile görüşüyor ve sezon sonunda görüştüğü bazı kulüpler var ve Beşiktaş'tan da istediği ücreti alamadı. Borini yıllık 2,5 milyon euro istiyor. Beşiktaş yönetimi de bu ücreti fazla buldu ve Borini ile anlaşma yolları arıyorlardı ama maalesef sağlayamadılar. Onun yanında El Shaarawy, Beşiktaş'ın işte Roma'dan transfer etmek istediği yine sola yönelik bir hücum oyuncusu El Shaarawy. Ancak El Shaarawy İtalya'da çok ünlü bir oyuncu ve Türkiye Ligi'ne, özellikle Süper Lig'e gelme konusunda kafasında soru işaretleri var. Miovski ismi bugünlerde geçiyor. Makedon bir golcü. Ancak Makedon golcüyle henüz anlaşma olmadı. Yönetim şunu düşünüyor. 5 Mart'a kadar, yani pazar gününe kadar bu transferleri olursa olur, olmazsa da biz diyor bir şekilde yeni sezona hazırlanmış bir şekilde mücadele edeceğiz diyorlar. Şenol Hoca geçen günkü basın toplantısında önemli açıklamalar yaptı. 6 yeni oyuncumuz geldi dedi. Bu 6 yeni oyuncumuza şans vereceğim dedi. Beşiktaş'ın artık kadrosunda işte yeni transferler yer alacak. Tabii ki Aboubakar'la Cenk Tosun'un seneye de kalması çok büyük ihtimal. Yani Şenol Hoca Cenk Tosun'dan ve Aboubakar'dan vazgeçmeyecek. Bunun yanı sıra Şenol Hoca Umut Bulut'a yer vermek istiyorum dedi. Büyük ihtimalle onu sağda veya solda oynatabilirim dedi. Ama benim kafamda soru işareti oyuncular var dedi. Bir dedi Masuaku, iki Rozier. Beşiktaş Masuaku ile devam edecek mi? Eğer 4 maçta oynarsa Masuaku'nun sözleşmesi devam edecek. Şenol Hoca kafamda soru işaretleri var dedi. Açık ve net konuştu. Rozier için disiplinsiz davranışları var. Ona güvenemiyorum dedi. Onun yerine büyük ihtimalle Onur Bulut'a yer verebilirim dedi. Tabii burada önemli olan Beşiktaş'ın gelecek sezon ne yapacağı. Çünkü bu sezon ne lig var, ne Avrupa var, ne de kupa var. Şenol Hoca gelecek sezonun kadrosunu kurmaya çalışıyor. Burada Neler olacağını tabii ki bilemiyoruz ama Tayfur konusu da var tabii. Beşiktaş taraftarlar Tayfur'u çok sevdiler. Tayfur da Beşiktaşlıyım diyor. Bu takımda kalmak istediğini sürekli söylüyor. Ancak Alanyaspor 1,5 milyon eurodan kapıyı açtı. Belki sezon sonunda bu rakamı daha da yükseltebilirler veya bu rakam daha da düşebilir. Tayfur kalır mı kalmaz mı? Bu rakamlarda 1,5 milyon euroda kalması zor gözüküyor. Beşiktaş'ta transfer tabii ki 5 Mart'ta bitecek gibi gözüküyor. Ama şunu iyi bilin, Beşiktaş'ta transfer hiçbir zaman bitmez. Nisan gibi, Mayıs gibi birçok transfer haberiyle yine karşınızda olacağız. Bizi takip etmeye devam edin. Bizde kalın, mutlu olun.